Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ya çok seversen diysinin yeni bölümünde neler olacak? Ya çok seversen diysinin yeni bölümünde Füsun Leyla'nın annesinin kim olduğunu öğrenecek mi? Umut ve Bige sevgili mi? Leyla da annesinin Firuze olduğunu öğrenecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Sun, Leyla'nın annesinin kim olduğunu şimdilik öğrenmeyecektir. Ancak ileriki bölümlerde öğrenecektir. Umut ve Bige sevgili olacaktır. Leyla da annesinin kim olduğunu şimdilik öğrenemeyecektir. Ancak İleriki bölümlerde annesi kendini belirecektir. Bu tarzda videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.